Var. Wing Tsun nedir? Nasıl yapılır? Wing Tsun sokakta ne işe yarar? Wing Tsun 2 kişiye karşı, 3 kişiye karşı kullanılabilir mi? Nasıl bir sanattır? Nasıl doğmuştur? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi videoya geçelim. Yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda yanımda Wing Tsun camiasından iki önemli isim var. 12 yılını bu spora vermiş Sifu Musa Candemir. Sifu bu arada Çince'de usta demek biliyorsunuz. İp Man filmini izleyenler hatırlar. Ve sol tarafımda Sifu Musa Candemir öğrencisi Hüseyin Köse var. Hüseyin hocam benim Besyo'dan biliyorsunuz, Spor Bilimleri Fakültesinden. Hocam ben Besyo okuyorum bu arada. Arkadaşlar şimdi Sifu sizlere Wing Tsun hakkında bilgi verecek.
Wing Tsun şu anda en efektif branş. Diğer branşlar kurallara dayalı. Dövüş sporu olarak geçiyor. Savaş sanatları arasında da müfredatı en net olan Wing Tsun. Bunu zaten Discovering the Greatest Weapon, The Greatest Ever Weapon adlı belgeselinden izleyebilirler. Birinci sırada Wing Tsun, ikinci sırada AK-47 var.
Bu arada AK-47 Kalaşnikov arkadaşlar. AK-47 deyince pek çok insan...
Taramalı tüfek.
Evet, taramalı tüfekten bahsediyoruz.
Evet, Hüseyin hocama geçelim. Neden Wing Tsun hocam?
Neden Wing Tsun? Aslına bakarsanız Musa Hocam'la beraber 6 yıldır Wing Tsun yapıyorum. Wing Tsun efektif olmasının yanı sıra beni ilgilendiren kısmı mental olarak da bana çok fazla şey kattı. Beni günlük hayatımdaki problemlere karşı nasıl başa çıkacağımı öğretti. Trafikte hepimizin yaşadığı problemlerde nasıl sakin kalmamı öğretti. Aslına bakarsanız Wing Tsun dövüş sporu, savaş sanatı olmasının yanı sıra bilimsel olarak da kanıtlanmış bir mental etkisi var. Bunu da araştırırsanız zaten pek çok dokümana ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar teori kısmı bu kadar. Şu anda pratiğe geçiyoruz. Wing Tsun nasıl uygulanır, nasıl yapılır, sokakta ne işe yarar, 2 kişiye 3 kişiye karşı Wing Tsun etkili olur mu? Hep beraber bunları göreceğiz.
Öncelikle Wing Tsun birinci derece programında tutuşlardan başlar. Bir bebeğin emeklemesi, yürümesi ve koşması şeklinde ilerler. Sokakta en çok olan şeyler profesyonel bazda olmayan kişiler direkt vurmazlar. Önce itiş, kakış, ellerini kaldırdığında tutuş, bunlarla başlar. Biz dilerseniz önce birisi beni tuttuğunda nasıl kendimi kurtarırım bunu gösterelim. Tut hocam, tuttum. Temas başladığı anda 1, 2 ve 3. Tabii bu kadar yavaş olmayacak ve yumuşak olmayacak. Vuruşların hepsi yüze yapılacak. Tuttu, hop. Örneğin, eğer elimi içeri basarsa bunu yapıyorum. Dışarı açarsa elimi bu şekilde devam edebilirim. Wing Tsun'un güç prensibi vardır arkadaşlar. 3 tane. Kendi gücünden arın, rakibinin gücünden arın ve rakibinin gücünü kendi gücüne kat. Bu nasıldır? Rakip bana yumruk attığı zaman bir çarpışma gerçekleşir. Ben de ona vururum. Gidemediğim zaman kendi gücümden arınırım. Vuruşumu olduğu yerde durdururum. Baskı geldiği zaman onun gücünden de arınırım. O gitmeye devam eder ve onun gücü benim gücüm birleşir. Vuruş gerçekleşir. Hızlı olduğu zaman bu şekilde Diyelim ki sokaktasınız ve dövüşmek durumunda kaldınız. Artık son raddedesiniz. Rakipten bir atak geldiğinde vurmak zorundasınız. Onu tutmaya çalışmayacaksınız. Örneğin bir kroşe geldi. Eş zamanlı vuruş. Hop. Girdim. Hey, sakin ol. Hey. Ya da tekrar geldi. Agresifsin. Diyelim ki birisi sokakta yakanızı yakaladı. Dokunur dokunmaz anında vuruş çekiyorum. Radiusu kırmak için ve angulusa vuruyorum. Mandibular bölge. Ya da çift elle tuttu. Hop. Önce genital bölgeye vuruyorum. Tekrar mandibular bölgeye dirsekle vuruyorum. Tabi sokakta her zaman tek kişiye karşı dövüşmüyorsunuz. İki kişiye karşı da dövüşebilirsiniz. 3, 4, 5 bu artabilir. Tabi sayı arttıkça şansınız azalacaktır. İki kişiye karşı ne yapılabilir? Hocam yardımcı olabilir misin? Süleyman hocamız bu videoda yardım etsin bize. Karşılıklı konuşuyoruz diyelim ki. Onun bir arkadaşı yandan gelip sizi tutabilir. Diyelim ki tut hocam. Tutar tutmaz vuruş başlamıştır, artık konuşacak hiçbir şey kalmıyor. İkinci gelen kişiyi diğer arkadaşla arama almak zorundayım. Çünkü oradan vuruş gelebilir bana. Evet. Evet. İnsanların en çok sorduğu sorulardan bir tanesi, kafamızı kaptırırsak nasıl çıkarız? Wing Tsun'da kurallar olmadığı için bu oldukça basit aslında. Diyelim ki birisi sizi yakaladı. Direkt genital bölgeye vuruş 1, mandibular bölgeye 2, basıyorum hop. Şimdi bunu biraz daha hızlı gösterelim. Diyelim ki yakaladı, hop. Diyelim ki karşınızdaki tecrübeli bir rakip daha önce herhangi bir branşla uğraşmış dövüş sporlarıyla. Profesyonel bir şekilde vurmaya da çalışabilir. İki yumrukla gelir. 1, 2. Tekrar hızlı bir şekilde yapalım hocam. Farklı branşlardan arkadaşlar sokakta karşınıza çıkabilir. Beklemediğiniz anda sizi sarabilir. Diyelim ki sarıldı. Sizi atmak isteyecek. Rakip ne kadar güçlü olursa olsun hiçbir önemi yok. Vuruş, göz, burun. Hareketi dilerseniz biraz daha hızlı gösterelim. Sakin ol. Diyelim ki yere düştünüz. Gardınızı hiçbir zaman düşürmüyorsunuz. Rakip de tuttu sizi. Hop üstünüzde. Bum. Onu kilitliyor. Evet, düz yumruk. Diyelim ki böyle zor bir pozisyonda kaldınız. Yine kafadan vuruyorum.
Kadınların da bu branşı kolaylıkla yapabileceğini göstermek adına kadın eğitmenlerimizden Büşra Dönmez'i konuk ettik. Evet, Hüseyin Hocam bize yardımcı olacak. Hocam, sert bir örnek verelim. Bir erkek bir kadının boynunu tuttu. Örneğin. Evet, burada genital bölgesine vuruyor. Yavaş gösterelim bir. Önce gırtlağa giriyoruz. Ardından genital bölgeye. Sonra spontane gelişecektir. Lat sağda tutuşlar çalışılır. Evet, herhangi bir şey. Daha agresif. Daha sert Büşra. Güzel. Aman.
Arkadaşlar selamlar, tekrardan videoya dahil oldum. Şu anda yanımızda Wooden Dummy var. Bunu işte filmlerde falan görüyorsunuz. Genellikle Ip Man filminde, Uzak Doğu dövüş filmlerinde buna karşı antrenman yapıyorlar. Şimdi bakalım bu ne işe yarıyormuş? Musa Hocam nasıl çalışıyorsunuz?
Gibi. Wing Tsun yapmak isteyen arkadaşları Eskişehir'de Wing Tsun Akademi Spor Salonumuzda bekliyoruz. Wing Tsun Akademi Eskişehir Instagram sayfamızdan da bizi takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hüseyin Hocam, Musa Hocam, Süleyman Hocam ve Büşra videoda yer aldılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yanımda video ve bu tarafta yanımızda, bu tarafta olmadı. <laughs> Kayıt.
Şimdi iki kişi... <laughs>
Tekrar selamlar arkadaşlar. Yanımızda ismi neydi aletin ya? <laughs> Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hüseyin Hocam, Musa Hocam, Süleyman Hocam ve Büşra videoda boy gösterdi. Boy gösterdi mi? <laughs> Videoda. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Wing Tsun nedir, nasıl yapılır birkaç teknikten bahsettik sokakta kullanabileceğiniz. Bu şu anda Wing Tsun Akademi'deyiz. Eskişehir, Musa Hocam salonun sahibi kendisi.
Ne oğlum?